Merhaba arkadaşlar. Şimdi Follow Me komutunun bir özelliğini göstermek istiyorum. Yine deneme ve test yaparak bu işi öğreneceğiz arkadaşlar. Komut tekrarı yaparak ve uygulama olarak göreceğiz. Follow Me komutu arkadaşlar kendi etrafında döndür anlamında. Yani bir nesneyi kendi etrafında döndür anlamına geliyor. Bunu yaparken de kopyalama komutlarından ve çoğaltma komutlarını birleştirerek göstereceğim ben size. Şimdi normalde siz bir çizim yaparken arkadaşlar bakış yönü çok önemli demiştim. Bu da önemli bir nüans. Burada aslında 3 tane önemli nüansa değineceğim. Bir bakış yönü, bir kopyalama, bir de follow me ile bir objeyi oluşturabilmek arkadaşlar. Şimdi normalde benim bakış yönüm, yani ben karşıya doğru bir bakış çizeceğimde, yani bir çizgi çizeceğimde, mesela karşı tarafa çizeceğimde ben yönümü çevirmem gerekiyor. Yani çünkü karşıdan bakacağım ki bu şekilde bir çizim yapayım arkadaşlar. Yani bu şekilde baktığımda karşıdan bir çizim yapamam. O yüzden mouse'un orta tuşuna basarak yönümü çeviriyorum. Tam karşıdan bakıyorum ve burada bir çizim yapıyorum. Şimdi olaya gelelim. Şimdi arc komutu arkadaşlar benim eğimli çizim yapmamı sağlayan bir komut. Mesela bakın buradan bu noktaya geldiğimde noktadan sonra bana kırılma açısını sorar. Nereye doğru kırmam gerektiğini sorar. Mesela şuraya doğru kırsın dedim ben. Daha sonra eğer ben bu çizimi devam ettirirsem bakın ne yapıyor? Onun eğimine bağlı olarak devam ettiriyor çizimi. Geldim ve devam ettirdim ve tıkladım bıraktım arkadaşlar. Ne oldu? Ben burada böyle bir şey oluşturmuş oldum. Şimdi ve bu oluşturmuş olduğum çizimin devamında böyle bir kısım oluşturmak istiyorum. Geldim ve buraya bıraktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben aslında bir kesit oluşturuyorum. Bir vazonun kesitini oluşturuyorum ki bunu follow me ile döndürebileyim arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru gelirken shift'e bastım. Yani hiçbir yeri yakalamasın dedim. Sadece şu noktaya kadar geldim. Bu noktayı yakaladım ve ne oldu? Bir yüzey oluşturdum arkadaşlar. Bu yüzeyi ben kendi etrafında döndürürsem ne olur? Bir vazo oluşur arkadaşlar. Bakın bunu oluşturdum. Daha sonra standart çalışma için şunu silelim geçici olarak. Standart çalışma için bunu seçtim arkadaşlar. Move komutuyla şu noktayı tuttum ve buraya bıraktım. Tam eksendeyim, gördüğünüz gibi eksende çalışıyorum. Şimdi bunun ben kendi etrafında dönmesi için bir tane referans çizgisi çizmem gerekiyor. Referans dairesi çizmem gerekiyor. Daire komutu da bu. Daire komutuna tıkladığınızda altta size diyor 24. Yani bunun köşe ve kenar çizgisini belirliyor. 24 yeterli bir düzey arkadaşlar. Şimdi başlangıç için benden bir nokta istiyor. Buradan başladım. Böyle yaptığım zaman ne oluyor? Ben çünkü karşıdan baktığım için karşıya doğru çizim yapıyor. Ben karşıya doğru çizim yapması istemiyorum. Ben zeminden çizim yapması istediğim için mouse'umla orbit yaparak tam yukarıdan bakıyorum. Yukarıdan baktığım zaman ne oldu? Bakın mavi eksende çizim yaptı. Mavide çizim yaparken tıklıyorum. Bunu birazcık şöyle büyüttüm. Ne oldu? Altta bir tane daire çizmiş oldu. Follow me komutu der ki arkadaşlar, ilk önce beni seçmeden önce referans çizgisini bana göster. Referans çizgim şu.
Şu arkadaşlar. Seçtim referans çizgimi. Daha sonra follow komutunu aldım ve yüzeyi seçtim. Bakın ne oldu? Objem oluştu. Ctrl Z dedim, geri geldim. Tekrar yapacağım. Şimdi kesitimi çizdim. Kesitten sonra referans döndüreceğim yeri çizdim. Döndüreceğim yeri ilk başta seçiyorum. Çünkü bu döndüreceğim bir yer. Follow me komutunu alıyorum ve yüzeyi seçiyorum. Bakın ilk başta komutu seçmiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Komutu seçmiyorum. İlk önce referans çizgimi seçiyorum. Daha sonra follow me komutuyla döndüreceğim yüzeyi seçiyorum. Ne oldu? Bakın oluştu. Şimdi burada bir et kalınlığı var. Gördünüz mü? Et kalınlığı istemiyorsanız nasıl olacak bu iş? Ctrl Z dedim. Bakın normalde offset komutu diye bir komut vardır. Offset komutu et kalınlığı vermeye yarar. Bakın şu offset komutu. Geldim. Şurada bir et kalınlığı verdim arkadaşlar. Ama ben et kalınlığında şu kısımları istemiyorum. Yani çünkü burayı döndürürsem ben yine aynı komuta gelmiş olacağım. Ben şu kısımdan şunu şuraya çektim. Bakın kestim burayı. Buradan da şurayı kestim arkadaşlar. Bakın dik dik çiziyorum buraya. Kestim. Ne oldu? Silgi komutunu aldım. Bunu ve bunu sildim. Bunu da sildim. Şu çizgiyi siliyorum. Şunu da sildim. Ve şuradaki çizgiyi de silmiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne oldu? Ben sadece et kalınlığını vermiş oldum ki bunu döndürürken orta bölümde bir boşluk oluşsun. Bunu çizerek daha iyi kavrarsınız arkadaşlar. Yine follow me yapacağım. Seçtim dış komutu. Follow me dış komutu seçtim. Ne oldu? Bakın iç kısım boşta kaldı arkadaşlar. Çok güzel bir vazo oluştu burada. Ve push pull'u aldım. Vazonun üstünde eğer bir kalınlık isterseniz böyle kaldırabilirsiniz. Bakın geldim kaldırdım. Gördünüz mü? Böyle de bir kısım oluşmuş oldu. Altta bakın ne oldu? Bir açıklık var arkadaşlar. Açıklık oluştu. Mesela şu benim referans dairem ya, onu mesela delete tuşla sildim. Şuradaki bakın şu noktaları çizgi komutunu, bakın dışta kalan çizgi komutunu şu noktadan, herhangi bir noktadan şuraya birleştirdiğimde arkadaşlar ne yapıyor? Kendisi kapatıyor gördüğünüz gibi. Yani ben kapatmak isterseniz bir çizgi çizmeniz yeterli. Hemen kapatıyor. Bakın alttan vazoyu kapatmış oldum. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar. Şimdi ne demiştim ben bundan önceki konuda? Bir objenin grup ve component olması için önceden bu nesnenin ne kadar çoğaltacağımı belirtmem gerekiyor. Ben bundan çok fazla sayıda çoğaltacağım için bunu seçiyorum. Hepsini seçtim. Hepsini seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Make component vazo diyorum arkadaşlar. Create. Bundan çoğalttım. Şimdi bu bir component oldu. Niye? Nereden anlarım component olduğunu? Sağ tıklarım. Edit component yazısını görürsem make component olduğunu anlarım arkadaşlar. Şimdi bunu seçtim. Move komutuyla Objenin hizasından bir yerden tuttum ve buraya doğru sürükledim. Bakın altta distance diyor. Görüyor musunuz? Distance yani kaç metre atmak istiyorsun sağa veya sola. Ben sağa doğru 3 metre, 300 santim yani atmak istiyorum. 300 yazdım. Enter'a bastım. Şu an komutum duruyor. Kopyalama komutunu gösteriyorum arkadaşlar. Kaç tane çoğaltmak istiyorum? 10 çarpı yani 10x Enter dediğimde çoğaltmış oldu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Neden? Çünkü kopyalanan nesneyi saymıyor. Siz eğer 9 derseniz bir defa da bu var 10 ediyor arkadaşlar. O şekilde saymanız gerekiyor. Bunu seçtim. Move komutuyla aldım. 10x pardon ilk önce çoğaltacağım yeri belirliyorum. Bunun hepsini seçtim. Kontrole bastım. Bunların hizasından şöyle getirdim arkadaşlar. Bu defa buraya 300 enterladım. 300 yani 3 metre geldi. Şimdi komuttan çıktığım için iptal oldu arkadaşlar. Ctrl Z diyorum. Komuttan çıkmayacaksınız. Seçtim. Move komutunu aldım. Kontrole bastım. 300 Enter'a bastım. Şu an hepsi seçili ve komut bekliyor. 10x dedim, Enter'a bastım. Ne oldu? 10 tane çoğaltmış oldu arkadaşlar. Grup ve komponent. Yani bu komponent komutu. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Normalde çalışma şeklinizde bunun altına bir tane tablo çizerseniz çok rahat çalışırsınız arkadaşlar teknik olarak. Yani şu tabloyu aldım, çizdim. Bu altta çizmiş olduğum tablonun bunlarla birleşmesini engellemek için çift tıklarsınız, Make Group dersiniz veya Make Component fark etmez. Make Group dedim ve bunu buraya koydum gördüğünüz gibi. Buradan da herhangi bir rengi seçtiğimde kaplama kütüphanesinden buraya attığımda gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem olur. Daha koyu olsun gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi buraya gelmişken kaplamada da bir şey göstereyim ben size arkadaşlar. Herhangi bir objenin rengini değiştirmek için sağ taraftaki materyal kısmından yani buradan bir renk seçmeniz gerekiyor. Yani soldaki Paint Bucket aracı. Paint Bucket aracıyla aktif olan rengi buraya aktarır. Şimdi bakın color yukarıdan gelelim. Şu rengi seçtim. Bakın bunun üzerinde Paint Bucket aracı ama component olduğu için bakın bunun üzerine bıraktım ama diğerleri etkilenmedi. Çünkü niye? Objenin dışından bıraktım ben. Objenin dışından kesinlikle bırakmayın arkadaşlar. Mutlaka bir işlem yaparken çift tıklayın. Objenin içine girerek 3 kere tıklayın. Paint Bucket aracını alın ve üzerine bırakın. Üzerine bıraktığınızda bunu boyayacaktır. Ama bakın tıklıyorum boyamıyor. Niye? Bakın burada bir boya rengi yok. İlk önce boya rengi aktif oldu. Daha sonra bunun üzerine tıkladığımda hepsi değişmiş oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde farklı bir modelleme tekniğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hem kaplama kısmı hem modelleme tekniğiyle beraber gidiyoruz ve modellememizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Sırayla giderek modelleme kavramını geliştirerek ileride bundan sonraki derslerde giderek çok fazla modelleme yapacağız arkadaşlar. Şimdiki kısmımızda kopyalama ve follow me komutunu gördük. Aslında detaylandırarak sizlerin programı daha iyi anlamanızı sağlıyorum arkadaşlar. Sizler de bol bol modelleme, bol bol pratik yapmaya özen gösterin.
Unutma, öğrenmek mutluluktur. Eğer kendini geliştirmek ve daha da ileri gitmek istiyorsan, günde sadece ve sadece 10 dakika ayırman yeterli olacaktır. İnan bana, bu süre içinde hem eğlenir hem de bilgilerini arttırırsın. İşte sana harika bir fırsat. Kanalımızdaki videoları izlemek. Günde sadece bir video izleyerek kendini geliştirebilir ve rakiplerini geride bırakabilirsin. Hem eğlenceli vakit geçirmek hem de hedeflerine ulaşmak için bu şansı kaçırma.